Türkçe Peri Masalları.
80 günde devri alem bölüm 9. Bay Fogg'un bahsini tamamlamasına yönelik son etap yaklaştıkça yolculuğu onu daha çok tatmin etmişti.
Ne düşünüyorsunuz Bay Fogg?
Tüm bu yolculuğun içerdiği dehaya hayran olmaya başlıyorum prenses. Bu bahsi kazanırsam Reform Kulübü Başkanı olacağım doğrudur. Ama aynı zamanda yolculuğumuzun kendisini de takdir etmeye başladım. Şimdi hepsi bir araya geliyor. Bahis, servetim ve kazandığım her şey üzerine bahse giriyor. Ah, seninle tanışıyorum.
Doğru Bay Fogg. Her şeyin bir nedeni var.
Monsieur, Monsieur, geldik. San Francisco.
Tabii ki geleceğimizi umuyordum. Ne de olsa Avrupa'dan önceki son durağımız Amerika.
Şimdi biraz korkmaya başladım Monsieur. Yolculuğumuz sona ererken gittikçe daha fazla endişeleniyorum.
Bu doğru ama unutma. Burada bizi koruyacak mösyömüz var. O burada olduğu sürece bir terslik olmaz.
Oui, Monsieur. Ama seni aşk okundan kim koruyacak?
Dikkatini topla Paspartu. Önce bahsimizi tamamlamalıyız.
Aa evet, bu bahis aşkla ilgili. <laughs>
Passepartout San Francisco'yu görünce heyecanlanmış. Geniş sokaklar, güzel ve düzenli evler, at arabaları, omnibüsler, büyük rıhtımlar. Manzara Passepartout'un başını döndürürken Bay Fogg ve Meara arasındaki güven artıyormuş.
Bakın Monsieur, ne kadar yüksek binalar.
Ama üçü San Francisco'da çok mutlu olsalar da Avrupa'da sabrını yitiren biri varmış.
Müfettiş Fix'in benimle son iletişime geçişinin üzerinden haftalar geçti. Üstüne üstlük Fogg sonunda Amerika'ya ulaştı.
Sen bunu nereden biliyorsun?
Haberleri okumuyor musun? O hiçbir işe yaramaz Fogg her yerde. Avrupa'daki tüm büyük gazeteler onun yolculuğunu yayımlıyor. Şuna bak.
Oo, Fogg ünlü olmuş.
Evet ama uzun sürmeyecek. Bu iş için sadece o Fix'e güvenmedim. Dünyanın her yerinden birçok bağlantım var. Ayarlamaları çoktan yap. Amerika'da şu sıralar Fogg'a hediye gönderecek bir arkadaşım var.
Bir hediye mi? Ekibimde olduğunu sanıyordum Arthur. Şimdi o Fogg'a hediye mi gönderiyorsun?
Bay Fogg ve Prenses Meera giderek daha da yakınlaşıyorlarmış. Bay Fogg, bilimin dışında kalan insanların yaptığı işleri sıkıcı ve anlaşılması zor bulacağını düşünürmüş. Ama Prenses Meera zeki bir kadınmış.
Bay Phileas Fogg.
Evet, benim. Adımı nereden biliyorsun?
Size bir paket getirdim efendim. Aslında bir hediye.
Paket mi? Bana mı? Burada mı?
Evet efendim. Ünlüsünüz. İnsanlar yolculuğunuza bahis oynuyor.
Bir bahis üzerine bir bahis. Bu çifte bahis Monsieur.
<laughs> Evet öyle. Bu sadece San Francisco'da bulunan çok özel bir tatlı. Buraya ne zaman döneceğinizden emin değiliz. Bu yüzden bizi onurlandırıp hediyemizi kabul edin.
Bay Fogg, yabancılardan hediye kabul etme konusunda her zaman dikkatli. Çok iyi efendim. Sakıncası yoksa bu turtayı kabul edip midem biraz boşaldıktan sonra yemeyi düşünüyorum. Çünkü öğle yemeğimizi az önce yedik.
Garip adam paketi teslim edince hemen Avrupa'yı aramış.
Kartal indi.
Kartal mı? Hayır, hayır, hayır. Teslim etmeniz gereken bir turtaydı, kartal değil. Fogg'un 48 saat boyunca aklını yitirmesine neden olacak bir pasta. Kısa sürede Avrupa'da olacak ve bahsini tamamlamasını engellemeliyiz. Hangi kartaldan bahsediyorsun ve nereye indi ve neden bana bundan bahsediyorsun? Aklını mı kaçırdın tabii? Turtanın tadına mı baktın?
Efendim, bu bir deyim. Turtanın Phil Fogg'un eline geçtiğini kastetmiştim.
Ha, bu kartalın turta olduğu ve Fogg'un ellerinin bırakıldığı dallar olduğu anlamına gelir. Aa, iyi iyi. <laughs> Güle güle tabii.
Monsieur, ben acıktım ve kesinlikle biraz turta yiyebilirim.
Dikkatli olmalıyız Passepartout. Avrupa'ya ulaşana kadar hata yapmasak iyi olur. Avrupa'ya giden vapur yanaştı. Rıhtıma gitmeliyiz.
Ama Passepartout dinlemiyormuş. Açlığı onu alt etmiş.
Pekala, birazcık yememin kimseye bir zararı olmaz.
Bay Fogg, Passepartout nereye gitti? Avrupa'ya giden vapur her an kalkabilir.
Ben bu vapurun danışmanıyım ve Fransa'dan gelen büyük adam olmadan hiçbir yere gitmeyecek.
Ha?
Ha?
Monsieur Fogg, senin onurlu bir adam olduğunu söylemeliyim. Prenses Mera'ya ona aşık olduğunu kesinlikle söylemelisin.
Ne?
Aa! Aha! Passepartout muhtemelen turtayı yemiş. <clears throat> Ve içinde bir şey olduğu açık. Saçma sapan konuşuyor. <laughs>
Aa, lütfen. Prenses Mera, ona onu sevdiğini söyle.
Ne?
Ha? <laughs> Sen mantıklı, hiç mantıklı konuşmuyorsun. Yani mantıklı konuşmuyorsun.
<laughs>
Paspartu'nun gözümüzün önünden ayrılmadığından emin olmalıyız.
Bu biraz zor olacak Bay Fogg.
Dünyayı yöneteceğim.
Ah tanrım, lütfen bunu söyleme. Bizi tekrar kovalamalarını istemiyorum.
80. günün bitmesine 8 saat kala Avrupa'da hala hava karanlıkken vapur Liverpool rıhtımına yanaşmış. Artık dinlenmiş ve iyileşmiş olan Passepartout, el ele tutuşan Prenses ve Bay Fogg'la vapurdan inmiş. Passepartout'un küçük maskaralığı birbirlerine olan aşklarını kabul etmelerini sağlamış. Ama sorunları henüz bitmemiş.
Sizi tutukluyorum.
Monsieur,
Bay Fogg!
Seni hırsız. Sonunda seni buldum. Hukukun pençelerinden kaçabileceğini mi sandın?
Bay Fogg'la nasıl bu şekilde konuşabilirsin?
çok acelemiz var. Bizi durdurmaya çalışma. Bahsini tamamlamak için 8 saat içinde Londra'ya varması gerek.
Oh, tabii tabii öyledir. Bu kadar yalan yeter. Hepiniz bu olayın suç ortağısınız ve ben kraliçe adına sizi tutukluyorum.
Bir hata yapıyorsun. Lütfen benimle Londra'ya gel ve neler olduğunu kendin gör.
Seni yakalamak için neredeyse tüm dünyayı dolaştım Fogg. Artık yalanlarına kanmayacağım.
Bay Fogg, Passepartout ve Prenses İngiliz hapishanesine konulmuş. Burada asla hayal bile edilemeyecek bir şey olmuş. Bay Fogg saatine baktığında fark ettiği şey
Ah.
bahsi kaybettiği olmuş.
Monsieur, size karşı bir komplo olduğuna eminim.
Önemli değil Passepartout. Reform kulübündeki prestijimi kaybettim. Evimi, icatlarımı ve servetimin yarısını kaybettim. Ah.
81. gün sabahın erken saatlerinde müfettiş Fix hapishanede Bay Fogg'a yaklaşmış.
<clears throat> Ben görünüşe göre bir hata yapmışım. London Bank'ın hırsızı yakalandı.
<clears throat>
Gerçekten çok üzgünüm Bay Phileas Fogg.
Size söyleyecek hiçbir şeyim yok müfettiş. Bana olan öfkenle kör oldun. Bunu vicdanınıza anlatacaksınız, bana değil.
Ve hapishaneden çıkar çıkmaz Prenses Mera bir şey fark etmiş.
Passepartout, bana saatini göster. Evet, saatin geride.
Ah, hayır prenses. Daha kaç kez tekrar etmem gerekiyor. Bu atalardan kalma bir saat ve...
Kastettiğim şey bu değil. Bay Fogg, Passepartout saatini asla uluslararası zaman dilimlerine göre ayarlamadı. Saati hala Londra zamanını gösteriyor ve anladığım kadarıyla hala 80. günün sabahındayız.
Bu ne anlama geliyor prenses?
Bu Londra saatine göre 79. günde Liverpool'a ulaştığımız anlamına geliyor. Saatimi baştan sona ayarladığım için birkaç saati kaçırmış olmalıyım. Bugün 81. gün değil, 80. gün. Yani saat 3'e kadar Londra'ya ulaşmak için 8 saatimiz var.
Passepartout söylenenlerin tek kelimesini anlamamış. Tek anladığı şu olmuş.
Yani saatim doğru mu?
<laughs> Ah Passepartout, hadi gidelim. Sana yolda anlatırım.
Londra'daki Reform Kulübü, Bay Fogg'un geri dönmesini veya dönmemesini bekleyen insanlarla doluymuş.
Bence gelemez. Aman tanrım.
<laughs> Saat 3'e kadar 4 saat var ve Bay Phileas Fogg nerede? Bahsi kesinlikle kaybedecek. <laughs>
Ve geri sayım başlamış.
Londra'daki sevgili dostlarım, Phileas Fogg'un zaferi üzerine bahse girenlerin kayıpları için çok üzgünüm. Ve onun yenilgisi üzerine bahse girenleri tebrik ederim.
Sadece 10 saniye kaldı.
10, 9, 8...
Artık yetişemez. Kaybetti.
Acaba
Aman tanrım, imkansız.
5, 4, 3...
Ha?
Ve 1.
Ah!
Phileas Fogg 80 günde dünyanın etrafını dolaşmayı başaran ilk insan oldu.
Yaşasın!
Evet, yaşasın!
Evet!
Londra heyecan içindeymiş. Tarih yazılmış. Bir adam 80 günde dünyayı dolaşmış. Phileas Fogg heyecan, gurur ve mutluluk gözyaşlarıyla karşılanmış. Bahsi kaybedenler bile mutluymuş. Çünkü kasabalarının adı tarihe kazanacakmış.
Phyllis! Ah, evet dostum, gel ve hak ettiğin yeri al.
Phileas Fogg derhal Reform Kulübü başkanı yapılmış ve herkes Arthur ve Grimwick'in şeytani planlarını öğrendiğinde kulüpten ayrılmaları istenmiş. Phileas Fogg zamanla Reform Kulübü'nün bakış açısını ve düşüncesini değiştirmiş. Dünyanın dört bir yanındaki yatırımcılar Phileas Fogg'a inandıklarını göstererek Reform Kulübü'nün icatlarına yatırım yapmaya başlamışlar. Phileas Fogg'un artık yeni bir ailesi varmış. Arkadaşlarını ve partnerini ömür boyu yanında tutmuş ve başarılı olmuş. 80 günde dünya turu sona ermiş. Ama Phileas Fogg'un hayatının maceralı ve fantastik yolculuğu daha yeni başlamış.